Koruma yukarı bak.
Vuramadım ya. Backside'da vurursunuz.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Heaven.
Helal sana. Ultin de var.
Ultim var.
Gittim mi sandınız?
Ya. Yetişemeyeceğim ki. Aa, yetişemeyeceğim.
Neyse.
Aa, Deadlock gitti. Sage gitti.
Ne yapacağım?
Bence bir ISO alınır burada. Entry de yok.
Elim de tutmuyor ki. Kolum tutmuyor. Benim de.
Kör'ün de var. Sentinel'in de var. Canc'ın da var. Smoke'un da var. Bak çok şanslı bir entry'sin Tuba Hanım.
Ay.
Evet. Her entry'ye nasip olmaz böyle takım. Haksızsam haksızsınız deyin.
Doğru.
Doğru. Şimdiden elinize sağlık. İyi oyunlar diyorum.
Kaç round sonra küfür eder acaba?
A var. <clears throat> 3-4 var.
Tamam. Tamam.
Smoke yok mu Claw?
Var, bir dakika atacağım.
Gizlice bakmak yok.
Ya bak bugün full bütün chamber'lardan deli gibi HS yiyorum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Harika.
Bir düşman kaldı.
Uy. Uy.
Helal sana.
Helal be.
Tamamdır biz.
Helal
Kanka bak ben buradayken beni de koruyun, tamam mı?
Ayso. Bu çok güzel.
Kanka sen direkt A mı oynayacaksın? Ben o zaman B kuracağım.
Ben geriden oynayacağım bu sefer. Çünkü kimse korumadı beni.
Ah lan. Yine Sage için üzülüyoruz.
Bak yine gitti dibine kadar oraların. Geri gel.
Yine A, yine A, yine A.
Olabilir. Ama.
Hayır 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 hayır.
Sis atıyorum.
Mid var.
Can istiyorum can. Eyvallah.
Neyle savaşıyorsunuz o kadar?
Ben de can istiyorum. Reyna var şurada da ona vurmaya. Tuba şeyim düştü.
Sensöre takıldı.
Vandalım düştü.
Aldım aldım.
Uy.
Spike.
Spike ortada düştü.
Ama Jett girmiş ya.
Son 30 saniye.
Jett de Sage'in önünde değil miydi ya? Bence o B'ye girdi.
Jett Bey.
Jett so büyük myself.
Bir düşman kaldı.
Helal sana.
Mermim yok ya.
Ultin var.
Kuruyor.
Koş koş Deadlock koş.
Vuramadı.
Son 10 saniye.
Ay <laughs> ne yaşadım ya.
Helal sana.
Var yana.
A mı yine?
Hı hı.
Bir olabilir.
Sis atıyorum. Geliyor tut.
Geldim.
Oğlum neye öldün ya? Ya aa! Sage ama ya. Güzel kör.
Spike yerleştirildi.
O üçü de orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Enti.
Ay. Yanlışlıkla sağ bastım.
Bir düşman kaldı.
Helal sana.
Helal olur.
Sis atıyorum.
Kendini kör etmese iyiydi.
Çözün çözün.
Bırakmasa çözerdi bu arada. Enti enti yapacak bir
Ya yine mi?
Hmm.
Ben bir de bakıyorum.
Smoke atsana Clove.
Gizlice bakmak yok.
La bastırmadım. Mid'den oynayabilir.
Spike yerleştirildi. Av başladı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir de.
Bir düşman kaldı.
Arkada burada. Burada burada gösteriyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne güzel vurdu beni ya.
Sakin.
Evet.
<clears throat> Kanka aim'im yok ya, kusura bakma.
Ne yaptı?
Seyirci vuruş görmedi mi?
Ya ben o sırada tam ölmekle meşguldüm.
Gold 3'ten düşün, Gold 1'e.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Çekilin yolumdan.
Mid mid.
Hem Deadlock burada, hem Sage burada.
Dönüyor. B yapıyorlar.
Sis atıyorum. Silindi.
Gelir önümüz.
52.
Anam ne oluyor bana ya? Vuramıyorum. Önünde var senin. İki var önünde.
Oo, OP de bak.
Şansına.
Allah.
Bence seni kaldırması daha mantıklı ama. Kuruyor.
Biraz bekleyeyim mi?
Spike yerleştirildi.
Sana can versin ya. Canı var. Bekle bence senin.
Ne çok uzaklar ya.
Ay arkanda hemen. Tamam.
Sis atıyorum.
Beraber girelim dedim. Buz at. Kırsanız mı?
Düştü düştü.
Mal düştü.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Ha şöyle. Ultim hazır.
Bakıyorum ben.
B'de düşman.
Çöz sen.
Dolduruyorum.
No.
Aldık aldık.
Ağlamayana radyanit yok.
Sage çok komik değil miydi? <laughs> Salak Sage heyecandan düştü.
Gizlice bakmak yok.
Var.
A'da bayağı bir şey. A'ya var. A var.
Jet burada. Ses yapıyor burada.
Or
2-3 var.
Gizlice bakmak yok.
Omen'ın Sage burada.
Dönüyorlar.
Mid girmesin de.
Ben yine burada kalacağım.
Gittim mi sandınız?
Bana doğru gel Clove, bana doğru. Aynen.
De
Orada.
Aa burası.
vurdun onu.
Duruyor.
Ah be Sage.
Geldim be.
Az daha gidiyorduk.
Kuruyor kuruyor kuruyor. Kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Abi vuruşlar ne ya? Ne kadar güzel vuruyorlar.
Ben de geldim.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Helal be. De çözemedim.
Sen eğimine ne oldu be Sage?
Burada bitemez.
Bir anda düzeldi.
<laughs> Evet, o Chamber'la savaşını bir görseydin.
Tek tabanca.
Helal lan.
Çok şaşırtıcı vallahi helal.
Hep bunun için çalıştım.
Tamam. Var hala solumda var benim.
Chamber ya. Öf.
Var burası.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Helal.
Bravo size.
Güzel flank yaptım.
Bir de dikkat.
Gizlice bakmak yok.
Beni bilmiyor.
Jet mid'de.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
80.
Onlarına sürüklenecekler. Hedefi çekiyorum.
Helal lan.
Jet.
Jet'i 80 vurdu. Dönmüş olabilir.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
O da orada.
Helal be.
Helal.
Ne oluyor oğlum?
Sage.
Çok güzel oynadılar.
Belam kaçtı kanka ya.
Helal. Harbi çok güzel oynadılar.
Eyvallah.
Sis atıyorum.
Peki neden hep 3 onların 3'ü de A'da? Deadlock'la Sage zaten aynı site'de olmasının bir saçmalığı zaten. 3'ü neden yani?
Tamam.
Var.
Lan haritaya bakıyordum.
Geldim Selim.
Nice.
Jett burada Tuba. Chamber da burada.
Bravo.
Helal sana.
Nerede şey?
Bir düşman kaldı.
Bravo.
O da buradaydı.
Gençleştim resmen.
Clove ölme kanka. ISO yakalasın onu ultiye. Kursun o.
Saklandım.
Yaptım.
Kuruyor.
Kuruyor.
A kuruyor.
Bir Clove gitsin mi kanka ISO?
Ben gideyim Tuba o zaman.
Bana niye bu kadar güveniyorsun? Ben vuramam ki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ultiyle alabilir.
Şurada. Tam o köşede. Ama canı full değilse de full oldu.
Tek tabanca.
Ah
Evet.
Oha.
Enti be.
be. Ente ente.
Claw'la birlikte almanız lazım ama neyse.
Evet, o yüzden canı az diye ben
Aynen beraber
Evet.
bir şüphe ettim de.
Enti enti enti.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Ente. Sen aslında mantıken ulti aldığında beni beklemem gerekiyordu. En kötü ultiden çıkmış halini vururdum.
Değiştirelim mi Seç?
olur.
Hmm. Spike sesi buradan.
Sis atıyorum.
Evet mid.
120'de olmuyor.
Hmm.
Chamber ulti de.
Hayır ya. <laughs>
Enti enti enti.
Mid var. Kırdı duvarı Deadlock.
B B. Yok.
Spike yerleştirildi.
A. A kurdu.
Kayo Heaven atsana ya.
Nezaket.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
A atıyorum.
Beşli bela.
Enter.
Ente. Jett de Chamber biraz fazla iyi vuruyor.
Evet, çok iyi vuruyor burası.
A mı var?
Evet. Ama şu an hemen dönmeyin. 2 3 3. 3 var.
Gizlice bakmak yok.
Mid'e baksanız mid'e.
Sis atıyorum.
Mid vardı.
Hmm. Gelmiş.
Mid var.
B'de var.
Spike yerleştirildi.
Arkamız zaman ya. Geldim.
O gençleştim resmen.
Sage side'da.
Sage orada köşede sağda. Aynen.
Bir düşman kaldı.
Onun arkada base tarafı.
Arkamızda arkamızda. Helal sana.
Helal lan size.
Helal size helal.
Helal Clove.
Sağ ol canım, sağ ol.
Gizlice bakmak yok.
Spike yerleştirildi.
Ey maşallah.
Çekilin yolumdan.
Ultim var.
Ay ay yapıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Ya. Ya ne kadar ya.
Çok kötü sıkıştım.
Düşman silindi. Dinlen.
Evet. <laughs>
Arka arkaya karbon atsaydım alırdım var ya.
Sis atıyorum.
Spike ortada düştü. Spike bende.
Sis atıyorum.
Bravo. Arka.
Ha, 55.
Spike A'da düştü.
Aa, nasıl vuramadım?
Nice.
60 Jett. Arka geliyor o da.
Ne olur koru beni, canım yok. Ne
Enter.
Enti.
olacak? Yakında short olabilir.
Yüklen pusuyor.
Dolduruyorum.
Aa.
Dolduruyorum.
Nice.
Lan beni yanlışlıkla vurdu ya.
Pompalıyla durmuş.
Silah yok ya.
Jett duvarın üstündeydi.
Ya silahım yok ki.
Silah var.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Nice.
Ah be.
Enter.
Ya ne saçmalık ya.
<laughs> Enti.
<laughs>
Bir kişi burada, bir kişi burada.
Sesleri salıyorum.
Helal.
Nice.
Bariyer. Dolduruyorum.
Kur kanka açığa. Açığa kur, açığa kur, açığa kur. Arka var.
Seç gitti.
Bak üstüme baksana.
Arkada Reyna.
Arka ben geliyorum.
Silah yok mu? Silah.
Bir düşman kaldı.
Helal. Bu nerede?
O biraz sinsi ya. Hiç canım yok.
Helal.
Helal sana.
Helal.
Dolduruyorum.
Yakında bu kesin ya.
Smoke bekleyelim bence. Sağdan.
Tamam o ileride aynı.
Sağdan attı.
Dolduruyorum. Crit attım.
Helal.
Helal. Girelim ya gel.
Sesleri salıyorum. Yakala.
Bir düşman kaldı.
Helal. Backside'da.
120. Anlayamadım onun orada olduğunu. 120. Helal size. Çok iyiyiz.
Helal sana.
Çok iyisin takım. Helal.
Yukarıda yok. Büyük ihtimal sağ.
Jett öldü.
Dolduruyorum.
Nice.
Sol yok ya, attım da.
Arkamız. Arka arka var, arka var, arka var, arka var.
A'da
Beyler arka var, Omen var.
Tamam, sakin ol. Bakıyorum arkaya.
Sakin ol.
TP at yukarı.
80. Vuramadım.
Bir düşman kaldı.
Nice. Ultim var kanka.
Helal.
Kur kur kur.
Ulti atmayı biliyorsun değil mi? Sekiyor.
Orada.
Ayakta kalan son
Iy, ıy, ıy.
Ah be.
Iy, ıy, ıy.
<laughs>
Bu eğimle devrik olmuş vallahi yarabbim.
İyisin, iyisin, iyisin. Devam. Devam edelim.
Sesleri salıyorum.
Tamam, içeride yok. Sağda uyuyor. Öbür öbür.
Geldim.
Spike
B'de düştü.
Sonlarına sürüklenecekler. Kimse yok.
Arka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vuramadım.
Sage de orada.
İki arka. Bir heaven.
<laughs> Sağ ol, geldim.
Enti. Enti enti.
Aa, girelim. Yakın olur ha.
Bir chamber.
Side'da.
Tamam.
Reyna'yı mı aldın Tuba?
Aldım Reyna'yı.
Koru beni, koru beni, koru beni. Yukarı bak.
Vuramadım ya. Backside'da vurursunuz.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Heaven.
Helal sana. Ultin de var.
Ultim var.
Gittim mi sandınız?
Ya. Yetişemeyeceğim ki. Aa, yetişemeyeceğim.
Ente ente. Keşke böyle sona doğru tam o giderken bassaydım. Umudum kesti ama.
Of evet, ne yapayım ya. Bilemedim bir an.
Ente ente.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Gireceğiz mi?
Sesleri salıyorum.
Smoke'ları düştüm.
Bekle.
Sağda.
Görüm.
Smoke'larım bitti ya.
Geri gel.
Heaven'e gelebilir.
Can atacağım ben.
Var orada.
Gir gir Kyle.
Mid'de iki kişi vardı. Mid iki kişi vardı.
Kyle.
Yakala.
Heaven 2, Heaven 2.
Of.
Heaven.
Sage ölme, ultin var. Birini kaldır istersen. Ah be Sage.
Kaldıracağım.
Alın ne olur böyle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çözüyor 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 çözüyor.
Çözüyor çözüyor. Kaya çözüyor.
Bir düşman kaldı.
Helal. Var.
Yine.
Sesleri salıyorum.
Heaven'a bakıyorum ben.
Yine aynı.
Sağda. Jetleri öldü.
Aldım malı.
Aa, burada.
Helal.
Spike kuruldu.
Ember. Kaya beni kör etti ya.
Arka gelir mi ya?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Sağda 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 sağda.
Nerede kaldı?
Üstü kalsın.
Bir düşman kaldı.
Ya arka geldi.
Helal sana.
Base base. Ultisi de var ama.
Çok malımın alırsınız. Ya yapmış.
Kayo.
Ve
Helal sana.
Helal.
biri daha. Gizlice bakmak yok.
Abi B oynayacaktık ya.
Can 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 can.
İyileştirin.
Dönelim mi buradan? Bence zorlamanın bir anlamı yok.
Yakın alırım ya.
Dönelim hadi. Bir kill aldık.
Dönebiliriz.
Ya orbu alamadım ya.
Spike kur. Bir ultiye mi geliyor? Buradaki orba al. Gel.
Aldım aldım.
Ha, tamam.
Mit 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 mit.
Mid var. Yukarıda.
O kadar ortalık yerde aldım ki.
Bir sayı korumalı. Nice.
Sesleri salıyorum.
Helal. Helal.
Site'da. Ares'i var. Şey site'da.
Tamam.
Şurada.
Site'da Tuba o.
Gidiyor gidiyor.
Okay.
Vuramadım iyi.
Ha.
Eline sağlık.
Helal be.
MVP ile de kapattık mı? Of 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 of.
Ya.
Arkadaşlar bu saatte izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bye.